Şimdi Tombot firması tarafından tasarlanan bir arkadaş robotu var ve bu robotun adı Jennie. Jennie gördüğünüz gibi tıpkı bir evcil hayvan gibi görünüyor ve bize tepkiler verebiliyor. Bu robotun asıl amacı demans hastaları ya da yalnız yaşayan bireyler için psikolojik destek sağlamak aslında. Şarj edilebiliyor, ücretsiz bir akıllı telefon uygulamasıyla geliyor ve bu sayede de güncellemeler yapılabiliyor. Peki bu robot bizi nasıl anlıyor? Robotun vücudunda akıllı sensörler var. Nasıl dokunduğunuza göre tepkiler veriyor. Sesli komutları algılayabiliyor. Örneğin konuş dediğinizde havlayabiliyor ve gerçek bir labrador yavrusu gibi sesler de çıkarabiliyor. Tasarım sürecinde çok kritik bir detay var. Bu proje ünlü Amerikalı kuklacı ve film yapımcısı Jim Henson'ın Yaratık Atölyesi ile birlikte geliştirilmiş. Biliyorsunuz Jim Henson'ın Yaratık Atölyesi Susam Sokağı'ndan Lady Gaga'nın sahne yaratıklarına kadar ikonik karakterleri tasarlayan bir ekipten oluşuyor. Jim Henson'ın kreatif sorumlusu Peter Brock süreci aslında şöyle özetliyor. Bu robotta gerçek bir köpeğin iskeletini ve kas yapısını referans aldıklarını ve mekanizmaları gerçek hayattaki hareketleri birebir taklit edecek şekilde tasarladıklarını söylüyor. Ve işte tam olarak da bu yüzden bu robot sadece teknolojik bir cihaz olarak değil, davranışı olan, tepki veren, neredeyse canlı hissi yaratan bir tasarım objesi olarak karşımıza çıkıyor.